Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Yeni konumuz birinci dereceden denklemler. A, B, C gerçel sayılar ve A eşit değildir sıfır, B eşit değildir sıfır olmak üzere A X artı B Y artı C şeklindeki denklemlere birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. Bu denklemler aynı zamanda düzlemde bir doğru belirtir. Bakın burada vermiş, iki bilinmeyenli denklem ne demiş? İkilerini bulunuz demiş. Mesela bu sıfır olsun. Burası sıfır gelir. on iki olması için üçe böldüm dört. Y dört. Şuraya yazalım. iki x artı üç y eşittir on iki. Bura sıfırsa bu dört. Şimdi üç ile ikinin katı ne? altı. O zaman altı altı gidecek. altı gidecekse bura altı azalacak. altı olması için üçü altıya böldüm. iki. iki iki azalacak. Bu iki oldu. Bunun altı olması için neyle çarparım? üç ile. E bu yine iki azaldı sıfır. Bu da üç arttı altı. Bu şekilde devam edecek. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Ama x ve y pozitif olsun dediği için şu birinci ile üçüncüyü alamam. üç ve iki dışında başka bir şey olamaz. A ve B gerçel sayılar A sıfır eşit olmak üzere sıfıra eşit değil olmak üzere A X artı B sıfır eşit değil birinci dereceden bir bilinmeyen. Bakın burada x ve y vardı. iki bilinmeyendi. Burada sadece x var, bir bilinmeyen. Denklemi denir. A sıfıra eşit B sıfır eşitse denklem tüm gerçel sayıları sağlar. Neden? sıfır x çarpı artı sıfır eşittir sıfır. Yani sıfır x eşittir sıfır. X yerine ne yazarsanız yazın sıfır ile çarpımı sıfır olacağı için x'e bütün sayıları yazabiliriz. Peki şöyle olursa a sıfır eşit sıfır x artı b eşittir sıfır. sıfır çarpı x eşittir eksi b olsun. B sıfır eşit değilse bu taraf zaten her türlü sıfır. E burası sıfıra eşit değil. O zaman çözüm kümesi ne olur? Boş küme sağlamaz. Boş küme bu şekilde gösterilir. Geldim. Öbür tarafta ne varmış? Hah, bize sormuş. Nasıl yapacağız? Önce ne yapıyorduk? Çarpmayı. üç çarpı x'ten üç x. üç çarpı eksi üçten eksi dokuz. iki çarpı x'ten iki x. iki çarpı eksi ikiden eksi dört. X'leri bu tarafa attım. üç x eksi iki x. Eksi dokuzu buraya attım. Eksi dört artı dokuz. üç x'ten iki x çıktı. X. Eksi dört artı dokuzdan beş etti dedik. X'imiz beşmiş. Sisteme göre çözüm kümesi tek elemanlıdır. Bunlar eşit olacak. Oranlar aynı olacak. Şunları bilmiyoruz. Bakalım ne demek istemiş?
Ama buradaki soru çok farklı. Neden öyle vermiş? Oranları eşit olacak demiş. Hmm. Çevirelim bakalım ne varmış arkasında. Çok merak ettim. Sonsuz elemanlıdır. Doğru. Sonrasında ne vermiş? Değil ise çözüm kümesi boş kümedir. Hmm. O zaman buradayla şuna baktığımız zaman bence şurada bir hata olmalı. Nasıl bir hata olmalı bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman bence B ile E eşit değil demesi lazım. Orayı yanlış yazılmış sanki. Evet, şurası ne olması lazım? Şöyle. Çünkü verilen soruda bunlar eşit değil katsayıları. Buralar eşit ama şu ikisi eşit değil. Şu eşit olmayacak. Neden? Çünkü y'ler birbirini götürür taraf tarafa toplarsak. dört x olur. Şunlar gider. Eksi beş eksi dokuz da eksi on dört eşittir sıfır. dört x eşittir on dört. X eşittir on dört bölü dört. Yani yedi bölü iki. X yedi bölü ikiymiş. X yerine yedi bölü iki yazarsak iki x eksi üç y eksi beş eşittir sıfırdı. Buraya yedi bölü iki yazarsak iki çarpı yedi bölü iki eksi üç y eksi beş eşittir sıfır dedik. Şununla şu gitti yedi. yedi eksi beş eşittir eksi üç y'ye karşı attım üç y. iki eşittir üç y ise y eşittir iki bölü üç. Bunu da bulduk. Bu ikisi eşit olduğu halde bu ikisi eşit olursa zaten şununla şu, şununla da şu eşit olursa dördü birden. Şunların katsayısıyla şunlar eşit olursa birbirini yok edemez. Oraya yanlış yazılmış. Geldik sıradaki sorumuza. Aha da ranza. Bu sefer bunlar eşit, bura eşit değil. Bakalım. Çözüm kümesi boş küme demiş. Neden onu demiş? Şimdi şu ifadeyi iki ile çarpsam. Üstteki ifadeyi iki ile çarparsam dört x eksi altı y. iki ile çarptım on. E aşağıdaki de dört x eksi altı y eşittir sekiz. Aynı ifade hem ona hem sekiz eşit olamaz. O yüzden boş kümedir. Mantığını anladınız. Geçtik. Çözüm kümesi boş kümesi demiş. E boş küme ise ne oluyordu? Şunlar farklı, şunlar eşit olacak. Y'nin katsayıları kaç kat fark var? iki kat. O zaman burada iki kat olacak. Bu bunun iki katı ise bu da bunun iki katı olacak. A ne geldi? sekiz. Bakalım. sekiz x eksi dört y beş. Burada da dört x eksi iki y üçmüş. E şunu iki ile çarparsam sekiz x eksi dört y eşittir altı gelir. Bunlar aynı ama bura farklı olabilir mi? Olamaz. Boş küme sağladı. Boş küme ise demiş zaten. En güzel kısma gelelim. En sevdiğim kısım.
Üçü birden eşitse doğrular çakışıktır. Bu şu demek aslında. iki x artı üç y altı, dört x artı altı y on iki. Bakalım şunu iki ile çarptım dört x. Şunu iki ile çarptım altı y. Şunu da iki ile çarptım on iki. Aynısı. Aynı doğru yani. Bakın üst üste gelmiş. Buna istediğiniz kadar ikili verebilirsiniz. Nasıl istediğiniz kadar ikili? iki x artı üç y altı. X üç olursa y sıfır olur. altı bununla bu altının katı olduğu için altının katı şeklinde değişecek. Hatta altının katına bile girmeyelim. Bu artarken bunun katsayısı kadar artacak. Bu artıyorsa bu da azalacak. Bu üç üç artacak. altı oldu. O zaman bu da bunun katsayısı kadar azalacak. Eksi iki. Bu dokuz oldu. Bu da eksi dört. Ya da tam tersi bu üç azalacak sıfır. Bu iki artacak. Bu üç azalacak eksi üç. Bu dört olacak. Eksi altı altı olacak diye gidecek. Gelelim denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise e bunların katsayıları aynı olması gerekiyor. Kaç katı? iki. E bu da bunun iki katı olacak. B buradan ne geldi? üçün iki katından altı. Bu da bunun iki katı olacak. A eksi üç çarpı iki on iki eşitmiş. A eksi üç eşittir altı. Karşıya attım. A da eşittir dokuz. dokuz artı altıdan ne geldi? on beş dedik. Bu en kolay konu. Konusu bu kadardı. Sorusu da zaten çok yok. Gelelim sorularına. Bakalım ne demiş. E hocam bunlar zaten biz biliyoruz. Evet biliyoruz ama bazı arkadaşlarınız belki yapamıyordur. beş x, üç x'i karşıya attım. Eksi üç x. Eksi üçü bu tarafa attım. Eksi on bir. Eksi üç de buraya artı olarak geçer. beş x'ten üç x çıktı. iki x. Eksi on bir artı üçten eksi sekiz. X eşittir eksi dört dedik. Geldik diğer soruya. X'leri bu tarafa, sabit sayılar bir tarafa. X'ler bir tarafta olacak, sabit sayılar diğer tarafta. Eksi üçü karşıya attım. sekiz artı üç oldu. beş bölü iki x. Şunu karşıya atarsam eksi üç bölü iki x. sekiz artı üçten on bir. beş bölü ikiden üç bölü iki çıkarsa iki bölü iki, yani iki bölü iki bir x. X eşittir ne geldi? on bir dedik. Gelelim diğer sorumuza. üçe eşitmiş. X değişkenine bağlı bir denklemin kökü kaçmış? iki. X değişkenine bağlı diyor. Kökü de iki diyorsa x yerine iki yaz diyor. iki yazdım. üç çarpı iki artı dört bölü beş artı iki artı m bölü üç eşittir üçmüş. Şurası altı artı dörtten on. onu beşe böldüm. iki. ikiyi karşıya atarsam iki artı n bölü üç. üç eksi iki. Yani ne gelir burası? bir. iki artı m bölü üç eşittir bir ise bura üç ise burada üç olmalı ki bir olsun. N ne geldi? bir. Geldim. İfadesi y değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Y değeri ne olamaz biliyor musunuz? Bir kere şurası sıfırsa şunlar eşit olacak. altı x eşittir üç y karşıya attım. altı x eksi üç y eşittir sıfır dedim. üç y'yi karşıya attım. üçe bölerim. iki x eşittir y.
iki x yerine y yazabilirim. Değil mi? Bakalım burada. Şurası sıfır olabilir mi? Olamaz. Tanımsız olur. üç x eşittir on ikiden. üç x eksi on iki eşittir sıfırdan. üç x eşittir on iki. üçe böldüm, x eşittir dört. E, x yerine dört yazarsam ne geldi? sekiz. iki çarpı dört sekiz. Y sekiz olamaz. Eğer y sekiz olursa x dört oluyor. X dört olursa burada sıfır oluyor. Payda sıfır olamaz. Geldim beşinci soruma. İfadesi verilmiş. Buna göre a kaçtır demiş. Gençler baktığınız zaman şunu karşıya atarım. A eksi b eşittir üç gelir. Burada da üç a artı iki b dokuz. B'ler giderse a'yı buluruz. B'leri götürmek için burada iki b varsa burada da eksi iki b olsun. Bu ifadeyi iki ile genişleteyim. Yani iki a eksi iki b eşittir altı. Yerine yazalım hemen altına. iki a eksi iki b eşittir altı. Taraf tarafa toplarsak üç a iki a daha beş a iki b artı iki b eksi iki b birbirini götürdü. dokuz altı daha on beş. A eşittir beşe bölersem üç. Geldim sıradaki soruya. Denklemin gerçel sayısı kaçtır demiş. Burada içler dışlar yapabiliriz. Lakin bir mantık yürütelim. Payda iki katı. Sabit sayı iki katı. O zaman bu da bunun iki katı olursa eşit olur. E dörtmüş. iki katı olacak. A artı iki eşittir. iki katı ne olur? dördün iki katı sekiz. A eşittir. iki karşı attım altı. Bakalım doğru mantık yürütmüş müyüz? İçler dışlar dört çarpı x'ten dört x çarpı dörtten on altı x üç kere dört on iki. Burada da içler dışlar yapalım. iki çarpı a artı iki x iki çarpı altı on iki. on ikiler birbirini götürdü. X'ler de birbirini götürdü. on altı şuna eşitmiş. Yani a artı iki ikiye bölersem sekiz eşitmiş. Karşıya attım altı. E bunu da geçtik. Geldim sıradaki soruma. Burada vermiş. Paydaları eşitleyeceğiz. Bunu dört ile, bunu üç ile. dört on altı bölü on iki x. üç dokuz bölü on iki x. Aynı payda da toplarsam yirmi beş bölü on iki x eşittir bir bölü on iki. İçler dışlar. yirmi beş çarpı on iki eşittir on iki x. on ikiler birbirini götürdü. X eşittir yirmi beş geldi. Geldim diğer soruma. İfadesi x'e bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Birinci dereceden olacakmış. Burada ne? İkinci derece var x kare. Bunu yok etmek için katsayısı ne olmalı? sıfır. Yani a eksi beş eşittir sıfırdan. Eksi beşi karşı attım. A eşittir beş. üç a ne gelir? on beş. Geldim buraya. E bura gittiyse bura kaldı geriye. E, birinci dereceden olacaksa şurasının derecesi bir olmalı. Yani b artı dört eşittir bir. Karşıya attım dördü eksi olarak geçer. bir eksi dört eşittir eksi üç. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsam altı. Bu da eşittir yirmi bir gelir dedik. Geldim sıradaki soruma. A kare eksi b kare on üçmüş.
İfadesini sormuş bize. A kare eksi B kare A'nın karesi eksi B'nin karesi eşittir on üçmüş. İki kare farkı nasıl yazılıyordu? A eksi B çarpı A artı B on üçmüş. E on üç ya on üçe bir ya da on üçe bir şöyle olacak. E pozitifse bunlar, pozitif tam sayılarsa toplamları daha büyük olur. Bu on üç olur. E A artı B on üç ise A eksi B bir. Taraf tarafa toplarsam iki A eşittir on dört. A da eşittir yedi gelir. E A yedi ise yediyi buraya yazarım. B'ye de altı kalır. A yedi ise iki çarpı yedi eksi altı. iki kere yedi on dört. altı çıktı. sekiz geldi dedik. Geldik buraya. Üst sayılarda görmüştük. Aynısı. Aynısı. Ne oluyordu? Burada sıfır eşit. Burada sıfır eşit. E, A artı B eksi dört eşittir sıfır ise A artı B eşittir dört. iki A eksi B eksi sekiz eşittir sıfır ise iki A eksi B eşittir sekiz. E, A artı B de eşittir dörttü. Taraf tarafa toplarsam iki A A da üç A. B'ler birbirini götürdü. dört, sekiz daha on iki. A eşittir ne geldi? dört. Peki bunlar niye sıfır eşitti? Sonuç sıfırsa köklüden en az sıfır gelir. Bundan da en az sıfır gelir. Bunlardan biri artı olursa diğeri eksi olamayacağı için ikisinin de sıfır olmak zorundaydı. Geldim sıradaki soruma. Evet. Tabii bu denklemleri böyle basit sorular için çözmedik. Burada farklı bir tip sorular daha var. Şimdi bunlarda payda eşitleyeceğiz falan demeye gerek yok. A eksi B, B eksi A. Paydalar aynı olması gerekiyor. Bura A eksi B ise burada A eksi B olsun. Şunu eksiyle çarpayım. Eksi B artı A aynısı oldu. E bunu eksiyle çarpacağım. Sonuç değişmesinde burayı da eksiyle çarpacağım. Şimdi taraf tarafa toplayalım. iki A eksi B eksi B bölü A eksi B aynı payda oldu. dört beş bölü A eksi dört bölü A. Paydalar aynı. beş eksi dörtten bir bölü A. Aradaki işaret artı. Bu da neye eşitmiş? üçe. Şimdi şu ifadeye baktığımızda şöyle yazabilir miyim? iki parantezinde A eksi B eksi B daha iki B'yi iki parantezine aldım. Eksi B bölü A eksi B. Şunlar gitti. iki artı bir bölü A eşittir üç. Bunu karşıya atarsam bir bölü A eşittir üçten iki çıktı bir. E bura bir ise bunun da bir olması için A ne gelmesi lazım? bir dedik. Geldim sıradaki soruma. A çarpı B çarpı C kaçtır? Hocam burada ne yapacağız? Gençler ikişerli ikişerli verdiğinde bunları toplayın hepsini. Niye? Topladım. Ne eder? iki A. Topladım. Ne eder? iki B. Topladım. Ne eder? iki C. Eşittir kaçmış? altı, dokuz.
Uf, bu hiç iyi olmadı. A artı B artı C de ikiye bölersem dokuz bölü iki kesirliyle uğraşacakmışız. Şimdi burada biz mesela ne biliyoruz? Şuraya baktık. A artı B neye eşitmiş? üçe. E C eşittir dokuz bölü iki eksi üç. Yani C eşittir dokuz bölü iki. Bunun da paydasını eşitlersem eksi altı bölü ikiden ne geldi? üç bölü iki. C üç bölü ikiymiş. C üç bölü iki ise B artı üç bölü iki ikiymiş. B eşittir iki eksi üç bölü iki. Payda eşitlersem B eşittir dört bölü iki eksi üç bölü ikiden bir bölü iki. E B de bir bölü iki geldi. E A artı C'yi bulacağız. A artı C neymiş? dörtmüş. E şura üç bölü iki idi. A eşittir dört eksi üç bölü iki. Bunun paydasında bir var. Bunu iki ile bunu bir ile genişlettim. A eşittir dedim. A eşittir dedim. sekiz bölü iki eksi üç bölü ikiden beş bölü iki dedim. Bu da beş bölü ikiymiş. Çarparsam üç, beş, on beş bölü iki, iki, ikiyi çarptım. sekiz geldi dedim. Geldim sıradaki soruma. Aynı mantık yine ikişerli vermiş. Topluyoruz direkt. bir bölü A, bir bölü A da iki bölü A. Artı bir bölü B, bir bölü B da iki bölü B. bir bölü C, bir bölü C da iki bölü C. Toplarsam üç, üç, altı, iki çıkardım dört. ikiye bölersem her tarafı bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C neye eşitmiş? ikiye. E bir bölü A, bir bölü B kaçtı? üç. Şuraya üç yazarsam karşıya atarım üçü, bir bölü C ikiden üç çıktı, eksi bir. Yani C neymiş? Eksi birmiş. E C yerine eksi bir yazarsam bir bölü A, eksi bir yazarsam bir bölü eksi bir eksi bir eşittir üç. bir bölü A eşittir eksi bir karşıya at dört. bir bölü A dört ise içler dışlar dört A eşittir bir. A eşittir bir bölü dört. E A'da ne geldi? bir bölü dört geldi. E, bir bölü A dörtmüş. Şuraya dört yazarsam şura ne gelecek? üç olması için eksi bir. bir bölü B eksi bir ise içler dışlardan eksi B eşittir bir. B eşittir eksi bir. E bu da eksi bir geldi. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. Gelelim sırada hangi sorumuz varmış. Şekilde bir şişe vermiş. Hemen yanına da kutuyla kitap üst üste koymuş. Şişeyi uzunluğu artı otuz santim, kitap artı kutuya eşitmiş. Şişeye A diyeyim, kutuya B diyeyim uzunluğuna, kitaba da C diyeyim. A artı otuz neye eşitmiş? B artı C'ye. Burada da kitap B idi yine ama kitap C idi. Şişe A idi, kutu B idi. Burada da C artı yetmiş, A artı B demiş.
Bunları ne yapıyorduk? C artı yetmiş, A artı B. Üçerli verirse taraf tarafa topluyorduk. Toplarsam A artı C artı yüz, A artı C artı iki B. Şu A artı C'ler gitti. iki B yüz ise B eşittir elli geldi. B dediğimiz ne? Kutunun boyu zaten. Bize de bunu sormuş. Ne bulduk? elli. Geldik sıradaki sorumuza. Son sorumuz. Demiş ki yandaki bir kitabın uzun ve kısa kenar uzunlukları verilmiştir. Uzun kenarına y santim, kısa kenarına x santim demiş. Birinci şekli otuz sekiz demiş. Kaç tane uzun kenar var? bir, iki. iki y. Kaç tane kısa kenar var? bir, iki, üç. üç x eşittir otuz sekiz. Diğerini vermiş. bir, iki, üç uzun kenar var. üç y. bir, iki, üç, dört. beş kısa kenar var. beş x demiş. Bu da altmış demiş. Şimdi burada birinden birini yok etmemiz lazım. Y'leri yok edecek olsak. Bunu üç ile çarparım. Bunu da iki ile çarparım. altı y artı dokuz x üç ile çarptım. yüz on dört. Bunu da iki ile çarptım. altı y artı on x yüz yirmi. Hemen altına yazalım. altı y artı on x yüz yirmi. Taraf tarafa çıkarırsak y'ler gider. Eksi x yüz yirmi, yüz on dörtten yüz yirmi çıktı. Eksi altı. X eşittir ne geldi? altı. E, x yerine altı yazarsam üç y artı beş x otuzdu. Pardon. altmıştı. üç y artı beş çarpı altı altmış ise üç y artı otuz eşittir altmış. üç y eşittir otuz. Y eşittir ne geldi? on. Şu kenar on, şu kenar altılıkmış. altı kere ondan alan ne geldi? altmış santimetre kare dedik. Evet arkadaşlar. Birinci dereceden denklemlerin videosu da bu kadardı. Bir video sürdü. Çok kısa bir konu zaten. Denklem kuracaksınız. Sayı problemlerinde de bunları kullanacaksınız. Sayı problemlerinde de yine aynı şeyler anlatılacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.